Merhaba arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlerle beraber TYT Matematik'te bölme ve bölünebilme konusunu işleyeceğiz. Hazırsanız videomuza geçelim. İlk olarak bölme nedir ona bakalım. Burada bir bölme işlemi verilmiş. A'yı B'ye böldüğünde C bulmuş ve kalan da K demiş. Yani bölünen burada A, bölen B, bölüm C, kalan da K olarak ifade edilmiş. Burada denkleme dökersek nasıl yapıyoruz? A eşittir B çarpı C artı K, kalanı da ekliyoruz en son. Burada 3 tane kuralımız var. K küçüktür B ise, yani şurada baktığımızda eğer kalan bölenden küçük ise bu ifade tamamlanmış demektir. Yani burada mesela 2 var, burada 3 var. Biz hala 2'yi 3'e bölemediğimiz için bölme işlemi sonlanmış oluyor. K küçüktür C ise B ile C yer değiştirebilir. Yani burası mesela 3 demiştik. Şurası da 5 olursa 3 kere 5 15, 2 daha 17. Şurada baktığımızda bunlar yer değişirse ne olacak? Burası 5, burası 3 olacak. 17'yi 5'e böldüğümüzde de yine 3 kere olacak ve 2 kalacak. Aynı şekilde onaylanmış oldu. Ama burada mesela kalanımız 4 olursa ne olacak? Burada 3 iken hala devam edebileceğiz ama yer değiştiğinde 5 olduğuna devam edemeyeceğiz. O yüzden farklı bir sonuçlar elde etmiş olacağız. Son olarak K eşittir 0 ise da A B'ye tam bölünür diyeceğiz. Mesela 20'yi ben 5'e böldüğümde ne oluyor? 4 kere var. Burası 20 yapıyor. Kalanımız ne oldu? 0 oldu. Yani tam bölünmüş oluyor. Şimdi ilk örneğimize bakalım. Bir bölme işleminde bölüm 15, bölen ile kalanın toplamı 20 olduğuna göre bölünen sayı en az kaç olabilir? Şimdi bölüm 15 demiş. Şöyle bir çizelim. Yerlerine yazalım. Şuraya A, şuraya B, şuraya C, şuraya da K dersek. Bölüm 15, yani C dediğimiz neymiş? 15'e eşitmiş. Bölen ile kalanın toplamı, yani B ile şöyle yazalım, artı K eşittir 20'ymiş. Buna göre bölünen sayı en az kaç olabilir diye sormuş. Şimdi biz neyi biliyoruz burada? K ile B'ye baktığımızda ne demiştik? K küçüktür B olması gerekiyor. O zaman B burada büyük olacak. En küçük ne olabilir? 11 olabilir. K da o zaman ne oldu? 9 oldu. 9 küçüktür 11. Burada sağladı mı? Sağladı. Tamamdır. O zaman baktığımızda işlemi yaparsak A neye eşit olması gerekiyor? 11 çarpı 15 artı kalanımız da 9. Yani buradan ne geldi? 165 artı 9'dan 174 olarak bulmuş olduk. Evet, diğer örneğimize bakalım. A, B, C birer doğal sayı olduğuna göre A'nın en küçük değeri için A artı B artı C toplamı kaçtır diye sormuş. Şimdi ilk önce A ve B'nin denklem halini yazalım. Nasıl yapıyorduk? 3 çarpı B artı 10. B dediğimiz neymiş? Yan taraftakine bakarsak 4 çarpı C artı 1. Bir de burada neyi biliyoruz? 10 küçüktür B, yani kalanımız bölenden küçük olmalı. O zaman buradan ne geldi? B büyüktür 10.
Diğer tarafta baktığımızda 1 küçüktür C, yani C büyüktür 1'den. En küçük C'ye 2 verirsek burada ne gelir? 2 gelir. 4 kere 2'den 8, B'miz de 9 gelir. Ama biz neyi biliyoruz? B'miz 9 olamaz çünkü B'miz ondan büyük bir sayı. O zaman C'ye 3 verirsek 4 kere 3 12 artı 1'den B'miz 13 gelir. Peki 13 olabilir mi? Baktığımda 13 sağlıyor. O zaman A dediğimiz ne oldu? Tekrar yazacak olursak 3 çarpı 13 artı 10'dan 3 kere 13 39 artı 10 da A'mız da 49 olarak bulunmuş oldu. Sıradaki sorumuz KLM birer tam sayı olduğuna göre K artı 2L bölü M oranı kaçtır? Şimdi K ve L'nin neye eşit olduğuna bakalım. K eşittir L artı 1 parantezinde 3 artı 2. L dediğimiz neymiş? M eksi 1 parantezinde 2 artı 1. Yani K buradan ne geldi? 3L artı 5 geldi. L dediğimizde 2M eksi 2 artı 1'den eksi 1 geldi. O zaman K yerine yazıyorum. 3L artı 5 artı 2L var bölü M var. Buradan ne geldi? 5L artı 5 bölü M var. Onu düzeltelim. Eşittir. Burada şimdi L yerine 2M eksi 1 yazarsam 5 parantezinde 2M eksi 1 artı 5 bölü M eşittir. Son kez yazıyorum. 5 kere 2M 10M eksi 5 artı 5 bölü M geldi. Bunlar zaten birbirini götürdü. 10M bölü M'den cevabımız 10 olarak gelmiş oldu. Şimdi bir notumuz var. Bu şekilde bize iki tane bölme işlemi vermiş. Kalan birinciye K1, ikinciye de K2 olarak isimlendirmiş. A artı B'nin M'ye bölümünden kalan K1 artı K2. A eksi B'nin M'ye bölümünden kalan K1 eksi K2. A çarpı B'nin M'ye bölümünden kalan K1 çarpı K2. N çarpı A'nın M'ye bölümünden kalan N çarpı K1. A üzeri N'nin M'ye bölümünden kalan K1 üzeri N. Yani burada bize neyi soruyorsa aslında biz de aynısını buradaki kalanlara uyguluyoruz. Mesela iki tane sayımız var farklı. İkisini çarptıysa kalanlarını çarpıyoruz. Topladıysa ikisini topluyoruz. Çıkardıysa ikisini çıkartıyoruz. Eğer ki bir tane sayı var ve onun üzerine aldıysa onun kalanının üzerine alıyoruz. Yani ne yaparsak yine aynısını öbür tarafta da yapmamız gerekiyor. Eğer kalan M'den büyük veya eşitse tekrar M'ye bölünüyor. Mesela kalan 8 oldu ve M dediğimizde 5 oldu. O zaman 5'e bölüyoruz. Yine ne oluyor? 3 kalıyor. Bu sefer kalanımız 3 kalmış oluyor. Negatif ise üzerine M ekleniyor. Yine aynı şekilde mesela 8 değil de eksi 8 olsun. M'mize 5 demiştik. Artı 5 ekledim. Kaç oldu? Eksi 3 oldu. Sonra artı 5 daha ekledim. Kaç oldu? 2 oldu. O zaman kalanımız 2 diyeceğiz. M'den küçük bir doğal sayı elde edilir. Bu şekilde bulmuş olacağız.
Şimdi bununla ilgili bir örneğimiz var. A ve B birer doğal sayı olarak vermiş. A artı B'nin A'ya bölümünden kalan kaçtır? Şimdi A artı B diyorsa ve iki tane kalanımız varsa ne yapıyoruz bunları? Artı dediği için topluyoruz. 4 artı 5 eşittir 9. Peki kaça bölmüş bunları? 6'ya bölmüş. Yani M dediğimiz 6. Peki bu M 6'dan, yani bu bulduğumuz değer 6'dan büyükse eğer ne yapıyorduk biz? Bunu tekrar 6'ya bölüyorduk. 9'u 6'ya böldüğümüzde kaç kaldı? 3 kaldı. Bizim kalanımız 3 olarak bulunacak. A eksi B'ye geldiğimizde bu sefer ne yapıyorduk? A eksi B yani 4 eksi 5 yapacağız. Buradan ne geldi? Eksi 1 geldi. Eksi geldiğinde ne yapıyorduk? M kadar ekliyorduk. Yani artı 6 ekledim. Buradan da ne geldi? 5 geldi. O zaman kalanımız 5'miş. A çarpı B'nin 6'ya bölümünden kalanı sormuş. Bu sefer de çarptığı için ne yapacağız? Değerleri çarpacağız. 4 çarpı 5 eşittir 20. Ama neydi? Bölenimiz 6 idi. O yüzden bunu tekrar 6'ya bölüyorum. 3 kere var 18. Kalanımız ne geldi buradan? 2 geldi. O yüzden cevabımız 2 diyoruz. Geldik bölünebilme kurallarına. 2, 5 ve 10 ile bölünebilmeyle başlayacağız. Sonrasında 3'ü, 9'u, 4'ü, 8'i onların hepsini göreceğiz. Bakalım 2'ye nasıl bölünüyormuş? Birler basamağı çift olan sayılar 2'ye tam bölünür. Tek sayıların 2'ye bölümünden kalan 1'dir. Mesela baktığınızda 27 sayısı 2'ye bölersek biz bunu 14 defa var. Yani kalanımız 1 olacak. Tek sayı olduğu için. Ama eğer 26 olsaydı bunu biz 2'ye böldüğümüzde 13 tane. 13 kere 2 26. O yüzden tam bölünmüş diyecektik. Kalan 0 olacak. Birler basamağı 0 ya da 5 olan sayılar 5'e tam bölünür. Bir sayının 5'e bölümünden kalanı bulmak için birler basamağını 5'e bölmek yeterlidir. Mesela şimdi yine 27'den gidelim. 27'yi biz 5'e böldüğümüzde kaç kere var? 5 kere var. 25 yaptı. Kalanımız 2 oldu. Peki bunu başka nasıl bulabilirdik? 27 zaten. Şuradaki 7'yi aldığımızda 7'yi biz 5'e bölersek ne kalacak? 2 kalacak. Yine bizim kalanımıza ulaşmış olacağız. Birler basamağı 0 olan sayılar 10 ile tam bölünür. Bir sayının 10'a bölümünden kalan birler basamağındaki rakamın kendisidir. Yani mesela 27'den yine bakacak olursak 10'a böldüğümüzde 2 defa var. 20 yaptı. Kaç kaldı? 7 kaldı. Bu da bizim kalanımız oldu. Yani birler basamağındaki sayı direkt bizim kalanımız oluyor. Eğer mesela 20 olsaydı kalanımız ne olacaktı? Yine birler basamağında olduğu için 0 olacaktı. Yani kalansız bölünmüş olacaktı. Şimdi hemen bununla ilgili bir örnek çözelim. 4 basamaklı 7, 3, 5 A sayısının 10'a bölümden kalan 9. Yani burada anlamamız gereken ne var? 10'a bölümden kalan dediği aslında birler basamağı oluyor. Yani A dediğimiz 9'a eşitmiş. Direkt bize bunu vermiş. 5'e bölümünden kalan B. Yani 59'du sonu. Bunu biz 5'e böldüğümüzde ne kalacak? Şuradaki 9'a bakmamız yeterli. 9'u 5'e böldüğümüzde 4 kalıyor. Yani B'miz de neye eşitmiş? 4'e eşitmiş. Onu da yazalım. B eşittir 4.
2'ye bölümünden kalan C olduğuna göre. Burada zaten A'mız tek sayıydı. Yani 59 da bitiyordu sonu. Bu da tek bir sayı olduğu için 2'ye bölümünden kalan ne olacak? 1 olacak. Yani C eşittir 1 geldi. C'yi bulduk, B'yi bulduk, A'yı bulduk. Bunların toplamını soruyor. 9 artı 4 artı 1'den cevabımız 14 olarak geldi. 4 ve 8 ile bölünebilmeye geldik. Son iki basamağı 0, 0 ya da son iki basamağının 4'ün katı olan sayılar 4 ile tam bölünür. Mesela 2300'ü vermiş, 1912'yi vermiş, 936, 1908 gibi demiş. Örneğin biz de bir tane bakalım. 2000'e baktığımızda mesela ne olacak? Bu son iki basamağı 0, 0 olduğu için 4'e tam bölünecek. Veya baktığımızda 1936 dersek sonu 36, 4'e tam bölünebilen sayı olduğu için tam bölünür diyeceğiz. Bir sayının 4'e bölümünden kalan sayının son iki basamağının 4'e bölümünden kalan ile aynıdır. Mesela 2914'ü vermiş, 4'e bölmüş, kalanımız 2 demiş. Veya 529'u 4'e bölümünde kalanımız 1 demiş. Burada 28 olsaydı tam bölünecekti. O yüzden kalan 1 oldu. Son 3 basamağı 0, 0, 0 ya da son 3 basamağı 8'in katı olan sayılar 8'e tam bölünür. Mesela 5000, 2480, 1016 gibi. Bir sayının 8'e bölümünden kalan sayının 3 basamaklı son 3 basamağının 8'e bölümünden kalan ile aynıdır. Mesela 25.714'te biz direkt 714'e bakarsak buradan 8'e bölümü yaparsak kalanı bulmuş olacağız. Yine aynı şekilde 82.025'ten 25'i direkt bulursak ne olacak? 24 yapacak bir tane kalanımız olacak. Bu şekilde bulabileceğiz. Geldik 3 ve 9 ile bölünebilmeye. Rakamları toplamı 3'ün katı olan sayılar 3'e, 9'un katı olan da 9'a bölünüyor. Bir sayının 3'e bölümünden kalanı bulmak için rakamları toplayıp 3'e böldüğümüzde bu kalan bizim 3'e bölümünden kalanımız oluyor. Aynı şekilde 9'a böldüğümüzde de 9'a bölümünden kalanı ise rakamları toplamı 9'a bölersek yine 9'dan kalandan bulmuş oluyoruz. Mesela 2358'i 3'e bölmüş, kalan 0. Neden? Çünkü topladığımızda 2 artı 3 artı 5 artı 8 bize kaçı veriyor? 13, 5 daha 18'i veriyor. Bunu da 3'e bölersek tam bölündüğü için kalanımız 0 oldu. 2358, buna da bakalım. Zaten toplamıştık, 18 yapmıştı. 9'a böldüğümüzde zaten 9 kere 2 18. O yüzden burada ne oluyor? Tam bölünüyor. 1274 rakamları topladığımızda 14 yapıyor. Kalanımız o zaman ne oldu? 12'ye tam bölünürdü. 2 kalanımız oldu. 7421'de de yine 9'a böldük. Burada da kalanımız ne oldu? 5 olarak bulunmuş. Bu şekilde 3'e ve 9'a bölümden kalanı bulmuş olacağız. Şimdi bir örneğimiz var bununla ilgili, bakalım. A ve B'yi vermiş bize. 2A artı B kare sayısının alabileceği 9'a bölümden kalan kaçtır diye sormuş. Şimdi A'mız 29.357'ymiş. Bunu toplarsak 2 artı 9 artı 3 artı 5 artı 7. Bu da kaç yapıyor? 26'yı veriyor bize.
26'yı yazdık. Bunu 9'a böldüğümüzde ne olacak? 8 kalacak. Kalanımız 8 olacak. Bunun 2 katını istemiş. Yani 2A o zaman 2A'dan kalan ne olacak? 16 olacak. Onu da tekrar 9'a bölersek kalanımız 7 elde etmiş olacağız. B kareye bakalım şimdi. B karede de B'ye baktığımızda 2A artı 0 artı 4 artı 6 artı 1. Buradan ne geldi? 13 geldi. 13'ü de 9'a bölersek kalanımız ne oldu? 4 oldu. Bunun da karesini alırsak 16 yapar. Yine 9'a böldüğümüzde ne olacak? 7 kalacak. O zaman 7 burada kaldı, 7 burada kaldı. Topladığımızda 7 artı 7 14'ü veriyor. Bunu da tekrar 9'a bölersek kalanımız 5 olarak bulunmuş oldu. Cevabımız da 5 oluyor. LYS 2017'de çıkmış bir sorumuz. Bölme işlemlerine göre M pozitif tam sayısının rakamları toplamı kaçtır? Hemen denkleme dökecek olursak M eşittir 3, şuraya A, buraya B diyelim. 3A artı 2, aşağıda da 45 eşittir M çarpı B artı 3. Buradan baktığımızda 3A artı 2 dersek A'ya 1 verdiğimizde 5, A'ya 2 verdiğimizde 8, bu şekilde üçer üçer artarak yani 11, 14, 17 diye gidecek. Buraya baktığımızda M çarpı B artı 3 demişti. O zaman burada 3'ü karşıya attığımızda 42 eşittir M çarpı B gelecek. Yani bu ne demek istiyor? M aslında 42'nin bir katıymış. 42'nin katlarına bakacak olursak 1 var, 14 var, 21 var ve 42 var. İkisine baktığımızda ikisinin ortak olarak ne var? 14 var. O zaman M eşittir 14 diyebiliriz. Başka zaten ortak bir şey yoktu. Rakamları toplamında 1 artı 4'ten 5 olarak geldi. Cevabımız C şıkkı. ayt 2019'da çıkmış bir soru. A, B, C sıfırdan ve birbirinden farklı rakamlar olmak üzere 3 basamaklı doğal sayıları sırasıyla 4, 5 ve 9 ile tam bölünmektedir. 4, 5 ve 9. Buna göre A, B, C çarpımı kaçtır? Şimdi baktığımızda şurada birler basamağında B var. 5'e bakacak olursak. Ve bunların sıfırdan farklı olduğunu da biliyoruz. O zaman B'miz ne geldi buradan? Direkt 5 olarak bulmuş olduk. Sayılarımızı tekrar yazacak olursak A5C, CA5 ve 5CA. Burası 4'e tam bölünüyor. Burası da 9'a tam bölünüyormuş. Yani 5 artı C artı A dediğimiz 9'un katıymış. Yukarıda da nasıl buluyorduk? 5 ve C yani 50 bir şey 4'ün tam katıymış. O zaman C'ye baktığımızda 5'in katları ne var? 52 olabilir, 56 olabilir. Sonra zaten 60'a geliyor. Yani C 2 veya 6 olması gerekiyor. Birazdan bakacağız hangisi olduğuna. Aşağıda biz C'ye 2 verirsek eğer A'mız ne olacak? 7 var. 2 gelebilir. Veya 9'da arttırırsak 11 olabilir. Ama 11'i zaten sağlayamaz. O yüzden 2 olması da zaten imkansız. Çünkü rakamlar birbirinden farklı olması lazım. O zaman C'miz ne geldi buradan? 6 geldi 2 olmadığı için.
C'ye 6 verirsek 6, 5 daha 11 yaptı. 18'i tamamlamak için A'ya da 7 diyebiliriz. O zaman 567'de ne olacak? 9'un tam katı olacak. O zaman A'mızda ne geldi buradan? 7 olarak bulundu. Zaten B'yi de 5 bulmuştuk. Bize ABC çarpımını soruyor. 7 çarpı 6 çarpı 5'ten 210 olarak geldi cevabımız D şıkkı. Son olarak 11 ile bölünebilmeye bakacağız. Sayının rakamları sağdan sola doğru artı ile başlanarak artı, eksi, artı, eksi diye işaretlenir ve toplanır. Çıkan sonuç 11'e bölümden kalan sayının 11'e bölümünden kalanı verir. Eğer sonuç negatif çıkarsa yeterince 11 eklenerek 11'den küçük bir doğal sayı elde edilir demiş. Şimdi mesela 3258'i vermiş. Burada en sağdaki sayımız 8. Yani birler basamağından başlayarak artı, eksi, artı, eksi yapıyoruz. Ve yani eksi 3, artı 2, eksi 5 ve artı 8'i topluyoruz. Burada ne geldi? 2 geldi. O yüzden kalanımız direkt 2 olarak bulunmuş oldu. 4671'de de baktığımızda artı, eksi, artı, eksi yaptık. Yani eksi 4 artı 6, eksi 7 artı 1'den eksi 4 geldi. Burada bir 11 daha ekledik ve pozitife geldiğimiz için artık 7 bizim 11'den bölünen kalanımız oldu. Son olarak 35.816'ya baktığımızda da 3 eksi 5 artı 8 eksi 1 artı 6 eşittir 11'i verdi. Yani kalanımız ne oldu buradan? 11 11'den 0 olarak bulmuş olduk. Evet, son olarak bir de notumuz var. A ve B aralarında asal iki sayı olmak üzere A çarpı B çarpımına bölünebilen bir sayı hem A'ya hem de B'ye tam bölünür diyeceğiz. Şimdi 6'ya baktığımızda 6 ile bölünebilmeyi biz görmedik ama 2 ve 3'ü gördük. Hem de bu 2 ve 3 asal olduğu için 2 çarpı 3 şeklinde yazabiliyoruz 6'yı. Hem 2'ye hem 3'e bölünebiliyorsa da 6'ya bölünebilir diyeceğiz. Eğer bize 12'yi soruyorsa 3 ve 4'ü yapabiliriz. 4 zaten 2'nin böleniydi aynı zamanda. O yüzden 3 ve 4'ü yapabiliyoruz. 15'i sorarsa 3 ve 5'ten faydalanabiliyoruz aynı şekilde. 30'u sorarsa 3 ve 10'dan faydalanabiliyoruz. 36'yı sorarsa 4 ve 9'dan, 45'i sorarsa 5 ve 9'dan, 55'i sorarsa da 5 ve 11'den. Bu şekilde birçok böleni bulmuş olacağız. Birazdan sorularımıza da göreceğiz zaten. Hemen burada örneğimize bakalım. 4 basamaklı rakamları farklı 2A 4B sayısı 6'ya tam bölünmektedir. Buna göre A kaç farklı değer alabilir diye sormuş. Şimdi biz 6'ya bölünmeyi bilmiyoruz ama 2 ve 3'e bölünmeyi biliyoruz. O zaman B dediğimiz ne olacak burada? Çift bir sayı olacak. Tam bölündüğüne göre 2'ye yani bölünebiliyor. O zaman 0 olabilir, 2 olabilir, 4 olabilir, 6 olabilir ve 8 olabilir. Ama ne demişti? Rakamları farklı demişti. O zaman 2 olamaz, 4 de olamaz. 0, 6 ve 8 kaldı elimizde. Şimdi bunlara baktığımızda 3'e tam bölünebilmeye bakacağız. 2 artı A artı 4 artı B. Ne olacak? 3'ün tam katı yani 3K olacak. Şimdi burada B'nin 3 tane durumu olduğu için B eşittir 0 için bakalım.
Ne çıkacak? 2 artı A artı 4 artı 0 eşittir 3'ün katına. Yani 6 artı A eşittir 3'ün katına. Buradan A dediğimiz ne gelebilir? 6'ya 3 eklersek olabilir. 0 da olabilir bu arada. 0'dan başlayalım. 0, 3, 6 ve 9 olabilir. Burada B eşittir 0 demiştik. Diğerleri de 2 ve 4. Burada herhangi bir tanesi olmadığı için bütün değerleri sağlayabilir. Yani 4 farklı değer burada alabiliyor. Sonrasında B eşittir 6 için bakalım. 2 artı A artı 4 artı 6 eşittir 3'ün katına. 12 artı A eşittir 3'ün katına. A'mız buradan ne olabilir? 0, 3, 6 ve 9 olabilir. Herhangi bir ortak bir şey var mı diye bakıyorum. B 6 idi, o yüzden A'mız 6 olamaz. O zaman buradan da 3 farklı değer gelmiş oldu. Bu arada şurada mesela 12'ye 0 eklediğimizde 3'ün katını veriyor. Diğer artık 1, 2'ye bakmamıza gerek yok. Direkt şurada artı 3 yaparak devam edebiliriz kontrol etmeye. Son olarak B eşittir 8 için bakalım. 2 artı A artı 4 artı 8 eşittir 3'ün katına. Buradan 14 artı A eşittir 3'ün katına. A'mız en düşük 1 olabilir. Sonra 4, 7, 10 olamaz zaten rakamı geçtiği için. Peki çakışan var mı? Bakıyorum. 4 zaten olan bir rakamdı. O yüzden rakamları farklı olacağı için onu da alamayız. Buradan da ne geldi? 2 farklı değer gelmiş oldu. Burada fark etmemiz gereken bir de ne var? Şuradaki 3 farklı değerimiz 0, 3 ve 9'dan oluşuyor. Ama zaten 0, 3 ve 9'u biz burada aldık hepsini. O yüzden buradaki ihtimale bakmamıza gerek yok. Burada 1 ve 7 ekstradan farklı rakamlar olduğu için 4 tane burada, 2 tane burada. Yani 4 artı 2'den toplamda 6 farklı değer alabilirmiş diyeceğiz. Evet, burada bölme ve bölünebilme konumuzun sonuna geliyoruz arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda bu konuyla ilgili sorular çözeceğiz. Eğer takıldığınız, anlamadığınız bir yer varsa yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.